Deniz Zeyrek, Sözcü. Bize kısmetmiş. Gel gelelim, ölüm bize kısmetmiş demiş ya Ahmet Arif. Hatay'ı, Kahramanmaraş'ı, Adıyaman'ı ve onca yerleşim yerini yerle bir eden bu büyük felaket bize kısmetmiş. Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş canım, ölünmüş demiş ya Ahmet Arif. O koca koca janjanlı binaların demir ve betondan olduğunu sandığımız kirişleri ve kolonları bir kuş tüyü hafifliğinde sarsılmış, kopmuş gelmiş yerinden, yerle yeksan olmuş. Ölünmüş canım, ölünmüş. Şu kısa ömrümüzde çok kıymetli bilim insanlarını ve uyarılarını felaket tellalı diyerek ötekileştiren, ciddiye almayan, inşaat bizim işimiz diyen, kupon arazi peşinde koşan beceriksiz yöneticiler. Bile bile fay hatlarına kurulan kentler, kuş tüyü hafifliğinde sallanan, deniz kumundan betonla eksik demirlerin üzerine kurulmuş binalar. O binaları denetlemeyen, milleti inşaatçıların, müteahhitlerin insafına bırakan iktidar. Felaket anında kendi canlarını kurtarmakta zorlanan, harekete geçmek için amirlerinden, müdürlerinden, başkanlarından, bakanlarından işaret bekleyen idareciler. Cumhurbaşkanından talimat bekleyen bakanlar. Defalarca tatbikat yaptığı halde afet anında binaları çöken, personeli organize olamayan, alet edevat bulamayan Afetle Mücadele Kurumu. Torpille afet kurumunda yönetici olan enişteler, dayı oğulları. Afetten sonra hemen sahaya inmeyen, saatlerce emir bekleyen silahlı kuvvetler. Enkazı soyan, yağma yapan vicdansızlar. Afette öksüz kalan çocukları mürit yapmak için toplayan tarikatlar. Yardımlarını bir şov programında gözümüzün içine soka soka yapan kibirli zenginler. Yardımlarını artırsınlar diye onlarla pazarlık yapan iktidar yanlısı programcılar. Bir cebindeki parayı diğer cebine aktarıp halka size yardım yapıyorum diye yalan söyleyen devlet. Canı yanan, üzgün, öfkeli insanların can havliyle kendilerine söylediklerini gelecekte aleyhlerinde kullanmak üzere not eden siyasetçiler. Bütün bu çarpıklıkları bir paket halinde hayatımıza sokan tek adam sistemi. Yıkılan, kullanılmaz hale gelen hastaneler, kamu binaları. Bu yaşananlar kader planının bir parçası diyen Cumhurbaşkanı ve ne yazık ki enkaz altında ölmek, törensiz, kefensiz defnedilmek bize kısmetmiş. Bütün bu kötülüklerin yanında kardeşi dara düştüğünde bütün varlığıyla yollara düşen, yardıma koşan, parasını, kıyafetini, ekmeğini, suyunu bölüşen, alet edevat yoksa elimle kaldırırım diye enkazdan canlı çıkarmaya uğraşan, Bütün baskılara, not etme tehditlerine rağmen haksızlığa karşı sesini yükselten, bu kader değil diye haykıran bu halk da bize kısmetmiş. İşte o halk varsa unutmayın ki umut da olur. Yöneticiler seçimlerde değişir. İnşaat değil, insan odaklı bir düzen yeniden kurulur. Bir gün sadece barınma için değil, korunma için de sığındığımız haneler baştan inşa edilir. Hayat devam eder. İnsanca yaşamak bize kısmetmiş diyeceğimiz günlerin özlemiyle.